Dostlar, herkese selam. Bugün karşınızda bir hesap var. Ama bakın, böyle bir hesap yok. Şimdi öncelikle hesabımız beş yüz yetmiş yediden Burak kardeşimizin hesabı, tamam mı? Bak, bu hesabı biz daha önce inceledik. Ben incelediğim zaman yirmi altı Nisan tarihinde, şu an bakın, e, video önümde iki yüz doksan milyonmuş. Efendime söyleyeyim. Böyle iki yüz doksan milyon, bak üç ay önce. Şu an bakıyorum bir milyar hesap. Yani üç yüz desen yedi yüz milyon güç kasmış. Şimdi bak o zaman nasıldı? İnanın gram hatırlamıyorum. Ee, şimdi öncelikle hızlı bir şekilde videoya geçelim. Ben çok merak ediyorum hesabı. beş yüz seksen iki, beş yüz seksen ve beş yüz seksen dörde selamlarımızı iletelim buradan. Burak kardeşimin ricası. Şimdi şöyle karakter kısmından tıklayıp başlıyorum. İnanın hesabı hatırlamıyorum ama yani, e, sunucular arası birinciyizdir herhalde ki evet bakın. Böyle <laughs> çevirmiş oldu diyor maşallah. Şimdi öncelikle süsten ben sadece bir avatara bakmak istiyorum. Bu hesap beni yoracak gibi geliyor bana. Tapınak üç, Hayalet bir, Şövalye Muhafız, Hayat, Antik, Şeytan Avcısı, Alev Şeytanı. Evet, daha avatardan yormaya başladı ey maşallah. Şimdi burada başka bir şeye bakmayacağım, süslerine falan. Hatta sadece ben size şöyle bir hafif bir kaydırma yapayım, tamam mı? Bu arada kayıttayız değil mi? Aynen kayıttayız. Şimdi buradan kanata geliyorum. Biner tane tüyümüz var. Ben biraz video göz gezdirdim. O zamanlar iki yüz üç yüz tane falanmış. Şöyle bir şekilde girip basmak istiyorum. Maksimum Michael'ımız var. yedi seviye Gabriel, Rafael, beş Uriel, üç Lucifer, üç Samuel, üç Everal, iki Sanlena, bir tane Aslan Kartalımız var. Onun dışında yok. Ama kanatlar bu arada gördüğüm en iyi Gapler Up. Yani en iyisi. Gelelim Kutsal Ruha. Düş full. altı Yıldırım, altı Alev, altı Güneş. En iyi gördüğüm güneş. dört Kar, üç Tan, iki Yakıcı. Bu arada eskiden iki idi bu kar. Rüya iki, Kadim bir, Kartal bir, başka yok. Yani. Bak ama bu hesap hakkında hatırladığım bir şey var. Ee, Kutsal Askeri çok iyiydi. Çıkmadı, bir de çıkıp şeyi göstereyim. Şu anda V I P dokuzuz. V I P dokuz puan da göstereyim. on bin yüz doksan sekiz puanımız var dostlar. Ee, kat altıdayız. Önce bir kontrol edeyim. Bizden başka kimse var mı? Yok. Tamam. Gidelim boss keselim. Şu endama bakar mısın ya? Evet maşallah. Geliyorum abi kutsal askere. Hazır mıyız? Bak bastım. iki irade, bir teminat, iki gözyaşı, bir soğuk, iki ruh, bir soğuğu, iki seviye adımın hortlağı var bak. iki seviye. Bir rüya, bir alevli, iki gece. Anladım abi, anladım abi. Çok güzel abi. Konuşlandırmaya geliyorum. Konuşlandırmada Işık dizisi üç, Su Ejderha Öfkesi üç, Karlı Yıldız dizisi iki. Gayet güzel. Çıkıyorum buradan, geliyorum çantaya. Bu arada boss'u kesme hızı yani fena değil.
Linçleyecekler beni fena <laughs> değil dedim diye. Tıkladım abi çantaya. Şimdi <clears throat> bu ne? Full on sekiz pembeyiz. Yüzüğümüz on beş. Bileziğimiz on sekiz. Ben bu arada e, oyundan soğudum şu an. Haberiniz olsun. Şöyle boss'umuzu kesmeye devam edelim. on beş, on sekiz bilezik var adamda ya. Depoya girelim. Şimdi depomuzda nelerimiz var? Depomuzda takılarımız var. on iki tane canavar taşı var. yirmi dört tane oğlum kutsal taş var. on altı tane Rafael var. dört tane şeytan çağırma kartı var. Adamın yedek kırmızı runik kutusu var yani. Düşünebiliyor musunuz yedek şeyleri artık runiklerini? Bu ne ya? Yedek rüya var lan adamda. Allah kahretmesin. Bu nedir ya? Çantada neler var? Oğlum bu nasıl hesap ya? Tövbe estağfurullah ya. Gel abi mühüre. Mühür zaten full. Adam utanmasa hepsini fullleyecek. Baksana pembe yapacak. Her şey pembe. Mühürler zaten normal şimdi. Mühürler e, yani çok fazla değişemiyor. Yoksa adam artık ne yapacak mühürü siz düşünün. Gelelim kutsal ekipmana. Yüzük bilezik. Oğlum adam na, bu ne lan? Yüzük üç pembe, bilezik üç pembe basmış. Üstüne basmış, üstüne bir yazıyor. Hani geliştirebiliyoruz daha fazla. Kanka bu ne ya? Ben bir şey demeyeceğim. Hiç, hiç yorum atmayacağım. Yani yorum yapmayacağım buna çünkü e, boş bir yorum olur. <laughs> Artık bu hesabın üstüne bir, iki, üç tane üç seviye izimiz var. Ben bir şey söylemeyeceğim. E, buradan geçelim fırtına ruhuna. Binek hayvanlara gelmek <laughs> istiyorum ben şöyle. Bana şu ezikleri yutalım, mor dişlilerimizi. Şimdi hayvanları şöyle bir görmeniz için şöyle kenara doğru kaydırıyorum. Hani sonuçta bir milyarlık bir hesapta ne olur diye şöyle bir görmenizi istiyorum. Bu arada binek hayvanları sağlamdı diye hatırlıyorum. Şöyle bir girip bakalım. Hızlı elektrik, savaş kurdu, balık derisi kedi, gölge geyiği. Bu arada bir like güzel olur şu anda. Çok güzel olur çünkü eski videosuna doksan beş gelmiş. Buna yüz doksan beş gelmeli bence. Kanlı akrep, canavarların kralı, sihirli şövalye. Dur dur dur. Bir şeyler oldu bak, telefon sapıttı. Büyük oduma kaydırıyorum. Öfkeli canavar, sarışın köpek. Kaydır kaydır kaydır. Kaplan desenli kedi, buzdan peri geyiği, buzdan fil, alev öncüsü, kutsal ışıklı fil. Bit artık, kıyamet mekanizması, orkide canavarı, erik geyiği, cehennem arabası. Oğlum bu ne? Antik büyülü akrep, yıldırım ejderhası, kutsal sema kuşu ne oğlum?
Sand Controller. Anladım abi. Bu ne ya? Kanka bu ne? Bir dakika, Sand. Kum Kralı'nın ismini neden İngilizce yaptılar? Bu Kum Kralı değil mi benim bildiğim? Kum Kralı. Vallahi. Bak ben böyle hesaplara giriyorum ya. Görüyorum ya bunları. Benim kendi hesabıma giresim gelmiyor ha. Samimi söylüyorum bunu. Hiçbir şey yapasım gelmiyor. Oyunla ilgili şeyim kesiliyor yani. Bağım bağım kesiliyor. Gidelim bakalım. Oğlum bu binek çok güzelmiş lan. Şuna bakar mısın? Oo. Vallahi çok güzelmiş lan bu. Dur dur dur. Daha bitmedi. Cin dökümümüz göbek. Göbeğimiz. Alttaki full değil galiba. Üst. Oğlum full mu bunlar? Bir dakika ben. Oğlum full lan. Dur dur dur. Full değil mi bu? Bu yükselt. Oğlum. Ha full değil tamam oh. Full değil oh. Oh bir tane eksik yani full. Geç. Geç moralim bozuldu. Oğlum üç ayda bir hesap bu kadar değişebilir mi? Bak alta bırakacağım şeyini. Hesapı inceleme yirmi beş. Böyle bir hesap böyle bir sunucu yok yazmışım. Harbiden oğlum geleceği görmüşüm. Bu nedir lan? <laughs> Allah aşkına bu nedir yani? Dur meslek ekipmanlarına bakalım. Biraz kötü bir şeyler bulayım da içim rahatlasın. Şövalyesi güzel. Allah için güzel. Lord'u da güzel. Papası tamam bak. Papa'da bir tane üst seviye var. Kötü. Buldum bir şey. Gördün mü? Bu hesapta da kötü bir şey olabilirmiş demek ki. Meleğe baktığımız zaman üç tane üst seviye var. Güzel. Krallık ekipmanlara bakalım. Oğlum bu ne? Adamın on seviye kötü gölge kılıcı var. Kanka Burak. Dur. Yazıyorum şu an. Şu an videodayım. Bu ne kardeşim? Bu ne ya? Bu nasıl hesap? Al yazdım Burak. Bu ne ya? Çık. Moralim bozuldu. Bir şeyler kazandık mı bari? Kazanmadık değil mi? Tüh. Devam ediyorum. Savaş karnavalına. Hazır mıyız? Bak. Canavar. Geldi. Tamam. Maksimum canavar olması zaten bu karakterin bence hak ettiği bir şey. Oho oğlum. Bak adam bayağı şanslı bu arada. Burak bayağı şanslı. bir, iki, üç, dört, beş tane zaten en iyi takabileceklerini takmış. Bir de gri kaplan kalıyor geriye. Orada bir pembe kafa eksikliğimiz var. Ama o da gelecektir. Zaten bence e, bu noktada gri kaplan takmak yerine burada en üstteki cehennem ateş canavarını takmak daha iyi olacaktır. E, Hani o kadar sayı aralığında bence bu buff'lar o buff'lara nazaran seviyeden dolayı daha üstün gelecektir diye düşünüyorum. Kutsal silahlarını da çok merak ediyorum. Şöyle bir girelim. Seviyelerini şöyle bir görün. Önemli olanlar ışıltılıdan başlayacak. Olympus dokuz, Sessiz beş, Olympus Yıldırım beş, Vanlin üç, Kırmızılarda üç öfkeli bela, bir yok edici, iki şehir, kalp sesleri de bir. Pembelere bakalım. Pembelerde de hepsi açık. Hepsi birer seviye. Zaten bunları da iki seviye atsaydı zaten diyecektim Burak kardeşim bas git ya. Bana dedim, bana diyecektim yani şey yapma ya. <laughs> Bu nedir ya? Evet abi. En son incelediğimiz sekiz yüz elli milyon V I P dokuz hesaptan sonra aradaki farkları gözlemleyebilmeniz için sizlere göstermeye devam ediyorum. Baktığınız zaman bakın bunların, bunun da atılımı full. Helal ki. Bakalım bakalım. Takipçilerimiz, saf ruhlarımız. İki tane sadece kırmızı var. İki tane de full pembemiz var. Gayet güzel. Kaburu şeytana geldiğim zaman Lin Farah. Lin Farah'ı zaten geçen videoda görmüştük ama kanı deli ruhta da eğer bir şeytan açıksa bu bizim için bir ilk olacak. Buradan bakalım. Tabii ki Lin Farah da full. Aynen öyle. Lin Farah da fulllemiş herif ya. Tövbe nevzübillah. Burada iki tane kırmızı, iki tane pembe var yine. Kırmızıya bastım. Allah'tan burada bir şeytan açık değil. Yani Lin Farah'tan sonra zaten ben ne geldiğini bilmiyorum bu üst kısma. Eğer onu bilen varsa yorumlarda belirtebilir. Bu arada şeylerde, kırmızılarda üç tane pembesi var. Bir tanesi mor. E, bence bunu önce biraz yukarı çekmeli. Çünkü mor parçalar çok zor geliyor. Atılımları zorlaştırır ileride. E, buraya baktığım zaman da pembelerin hepsi açık. Yani ısısı da altı bin dört yüz seksen. Çıkalım buradan. Şimdi benim göstermediğim <coughs> çok affedersiniz. Ne gösterebilirim diye böyle nutkum tutuldu çünkü diye düşünüyorum. Mesela av puanına bakabiliriz. Av puanımız bin yedi yüz. Zaten bunun içinden geçmiş. Baksana hepsinin asker havuzu açık. Buradan işte diğerlerinin çıkma ihtimali de var artık. Sonra hayalet avına gelelim. Mesela bin yedi yüz puan. Ne alabiliyoruz? Bunu bir görelim. Ha bu arada ize bakmadık. Ee, şuradan geri çıkayım. Yıldız izine bakalım. Yıldız izini de bir görün istiyorum. Ee, bayağı fulllemiş. dört tane turuncusu var. İkinci sırada bir, iki tane. Burada bir, dörtte de hiç yok. Ama zaten bunun hakkında çok fazla bir şu an bilgimiz yok. Bu çok ileri seviye bir şey olduğu için bunun hakkında çok fazla dediğim gibi bir şey söyleyemem. Ama hesap baktığınız zaman bir milyar ya. bir milyar. Oğlum bu hesap daha üç ay önce iki yüz doksan milyonmuş ya. Bak şu an karşımda duruyor. Yani Eh yani kanka eline koluna sağlık. Çifte muhafızımız var. Bir yandan bir milyarlık hesabımızda şöyle birazcık takılalım yani. O kadar girmişiz değil mi? Kara borsadan da bakalım. otuz üç K puanımız var. V I P şeyinde sekiz, aynen sekizin altındakilerin hepsi alınmış. V I P dokuzda sadece burada mesela bu üç bin sekiz yüzlük paketi almamış. Gerek duymamıştır büyük ihtimal ki mantıklı yani. O kadar da herhalde şeye gerek yok. Baktığımız zaman ya-, yatırımlara falan da basılmış yani kardeşim. Helal ki. <laughs> Yani dostlar bu hesap hakkında ben hiçbir şey söylemem. Bu hesap hakkında, e, hesap benim hakkımda bir şey söyler. Siz hesap hakkında yorum yaparsınız. Anladınız mı? O yüzden, e, çok da fazla uzatmaya gerek yok. Yani ne diyorsunuz sizce nasıl? Hani böyle bir hesabınız olsa ne yapardınız? Düşünebiliyor musunuz? Dostlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, diğer videolarımızda görüşmek üzere. Buradan da Burak kardeşime teşekkür ediyorum. Gerçekten helal olsun. Bu büyük bir emek yani büyük bir çaba. Tabii ki para da var işin içinde ama, e, oyuna sadece parayı verip böyle olmuyor dostlar. Öyle bir şey yok. Hani emek etmeniz lazım. Bildiğiniz uğraşmanız lazım günlerce. Çabalamanız lazım. Hani parayı vereyim ben gökten gelsin olmuyor. Teşekkür ediyorum Burak kardeşim. Ee, üç ayda yedi yüz milyon ka- kasmışsın. Bir üç ay sonra acaba iki milyar üç milyar olur musun diye de kendime sormadan edemiyorum. Dostlar kendinize dikkat edin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.